Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft'ta şişenin içinde hapsolmuş bir şekilde Minecraft oynayacağız. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir.
Efendim.
Canım benim, bu video kaç like istiyoruz?
Bu video beş bin like istiyoruz.
Aynı öyle canlar, lütfen bu videoyu şöyle güzelinden beş bin like bir atmayı unutmayın. Ayrıca kanaldaki videoları izleyip abone olmayan büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirim açmayı unutmayın ki videodan ilk haberdar olun. Bu arada ilk beş dakika için attığınız yorumlara kalp canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi sandıkta neler var? Hiç ciddi alamıyorum seni şu anda, biliyor musun? <laughs> Oğlum ya.
Baya güzel duruyorum.
Şimdi, şimdi burada ne varmış? Başarım. Ee, ha. Her şişeye gideceksin. İşte mümkünse ev yapacaksın falan filan, geç bunları. Şunları bir kıralım bir. Benim oyunun sesi fazla mı bu arada?
Şu odunları alalım ya.
Alalım alalım, toplayalım, dur. Ya oğlum dur, şöyle bir topla topla. Aman aman. Bu bir şey değil mi? Hangi şişeye gidelim önce? Bak şurada bir tane kumlu şişe var minik.
Sandık var oğlum, oraya gidelim bak, ben sana söyleyeyim dur.
Evet evet, oraya gidebiliriz bak.
Şey yapayım da şu odunları çevirdim.
Ben bir...
Ha sen topraktan mı yapacaksın oraya yol?
Ben yol yapayım. E, çünkü tahta sıkıntısı var. İstiyorsan şöyle yapalım. E, sen bir tane çalışma masası yap. Ben taş kazma falan yapayım bize. Taş kürek falan. Ne dersin?
Tam şuraya bıraktım.
Bir de çubuk atsana bana ya, benim hiç çubuğum yok. Eyvallah. Şimdi şuradan kazma yapıyorum ikimize de. Al bakalım şunu. Attım sana. Şuradan bir gidelim bakalım oraya doğru ufak ufak. Gel bakayım aman. Ya alışmışım ya Bedrock Edition'daki yol yapma mantığına. Hızlı hızlı yapacağım diye gidiyorum, gidemedim. Dur oğlum dur, yavaş, sandığı öyle hemen açma.
Oğlum bu ne?
Yavaş yavaş çökerim hepsine.
Oğlum aa dur dur dur.
E, demir var, demir demir.
Dur, elmas var var demir demir var demir var demir var dur.
Demir var. E, demir kazma yapayım sana, ver.
Ben yaptım.
Tamam, kır o zaman elmasları. Şu zümrütleri de koyalım, zümrütleri de kır. Oo tertemiz.
Oo.
Şu yolu biraz daha genişleteyim ben en iyisi şöyle. Buradan ben düşerim çünkü benim sağım solum belli olmaz. Şu kumları toplayayım, belki iş yapar. Kumlar bilmiyorum ama elimizin altında bulunsunlar. Başka burada neler? Aa, maden adası şey şişesi var. Su şişesi var. Ağaç şişesi var. Bunları ufak ufak bir...
Bayağı bir şişe var yani.
Evet, ufak bir gidebiliriz. Elmas kazma yapalım bence.
Ben bıraktım her şeyi.
Hayret, elmasını sen bırakır mıydın sandıklara falan?
Ya bak kullanmamak için bıraktım ben. E sen direkt kullanıyorsun gerçi.
He. O zaman şöyle yapayım bir de ben ikimize bir tane balta yapayım. Elmas kazma var. Bunun altında bir şey var mı acaba? Bunun altında bir şey yok. Tamam. Sen niye cam kırıyorsun oğlum?
Ha odun odun kırdım ya. Odun kırmak için cam kırdım.
Hüseyin şunu bir kırsana.
Bu ne? Allah'ım ya ben diyorum bu bana niye bunları kırdırtıyor oğlum?
<laughs> Çok eğlenceli.
Çok eğlenceliymiş.
Vallahi çok eğlenceli. Buraya geçtik.
Allah'ım ya.
Bakalım. Aşağıda bir tane zombi vardı. O niye zombi?
Nerede?
Ya oğlum ya.
<laughs> Bak bu daha eğlenceli.
<laughs> Eşyalarım gitti.
Yo bak elimde kazma var.
<laughs> Ya yemedim.
Şöyle yapalım. Şuradaki ağaç adasına gidelim mi? Bak şurada kakao çekirdekleri falan var.
Gidelim.
Basamak yapacağım ama bir yere kadar basamak yapacağım. Şuradan ben bir yol açmaya başladım. Şöyle şöyle. Geliyor musun sen?
Ha ben yok ya dur geliyorum da ben şuraları düzenliyorum. Yok taş yarı taş yarı şey olmasın. Tamamen hepsi burada şey olsun.
Ha, o şekilde yapmaya çalışıyorum.
Toprak olsun. Aha. Attım hadi bakalım.
Bu arada ben yol yaptım buraya, gel. Şuradan bir kırayım şunu. Oğlum sakin ol lan.
Çekil de Allah Allah ya.
Oo güzel jungle ağaçları.
Oğlum creeper.
Aa!
Evet. <laughs>
<laughs> Oğlum öyle öyle ben öldüm ya.
Oğlum dur dur burada boşluk var mı? Yok. Oğlum ne tam tam şey kırmış ha. Hiç boşluk yok.
Aynen hiç boşluk yok.
Karpuzları alalım da.
Karpuz mu vardı?
Ha karpuz vardı.
Çök şu odunlara, bunlardan bir ev yapar mıyız bilmiyorum. Belki yaparız. Üşenmezsem yaparım.
Aha yaparsın.
Odunlardan bir ev. Minimalist.
Şöyle.
Şimdi bakayım. Aa, burada da odun var. Oo bu büyük ağaçmış bak.
Bu da büyük.
Aa!
Hepsi büyük bunun. Ne oldu?
Kazara yarasayı öldürdüm.
Ya oğlum bir şey olmaz. Yarasayı öldürmüşsün ne olacak?
Uğraşsam öldüremem biliyor musun? Yakal... Ne vuruyor bana? Bir de hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranıyor bak. Hiçbir şey bil...
Oğlum ben, ben vurmadım. Ben vurmadım.
Ya yürü git. <laughs> Oğlum manyak mısın lan?
Oğlum vursana yarım kalbim var. Oğlum vurursun diye yanına geldim. Yarım kalbim vardı.
Ya oğlum niye ben dayak yiyen kişi oluyorum hep? Aa! <laughs>
<chuckles> Ne oldu? Ne yaptın?
Ya abi şaka mı yapıyorsun ya?
Ne oldu oğlum?
Gel yanıma.
Dur dur geliyorum. Şu odunları kırayım ama odunlar burada kalmasın şimdi. Yani. Heh. Heh.
Gel buraya. <laughs> Ben de oradan düştüm işte.
Geldim.
<laughs> Ben de öyle düştüm biliyor musun aşağı?
<chuckles> Gelmiş bulundum.
Onlar... <laughs> Oğlum hiç de belli olmuyor biliyor musun?
Yani Allah'ım.
<laughs> Bir giriyoruz aşağı doğru.
<chuckles> Oğlum öyle mi? Öyle ama hiç belli olmuyor ki. Aa! Burada sandık var.
Nerede?
Şurada.
Hani? Hani?
Bak burada.
Oraya gidilir o zaman. Ben sana güvenmiyorum. Ben sana güvenmiyorum. Ben sana güvenmiyorum.
Ne oldu?
Ben sana güvenmiyorum.
Ne oldu beni atamadın, beni atamadın aşağı ne oldu? Ha?
Shift'e mi bastın?
Yo. Geri gidiyordum sadece. Şöyle sadece böyle. Lan vurma la. Vay!
Ben sana gü ben sana güvenmiyorum.
Yardım!
O yüzden kendim böyle yol yapacağım.
Nasıl yapacağım?
Kendi başıma.
Kendi bu tek başına. Allah Allah. E ben geldim şimdi ne olacak mesela?
Oh!
<chuckles> Yani.
<laughs>
Güvenmediğin adama bak. Hani güvenmediğin adam yine seni aşağı atıyor. Ne fark ediyor ki?
Bizim bir meşale yapmamız lazım yalnız, bir saniye.
Ha ben geldim ki buraya. Ha bak bana bana bak.
Sen neredesin?
Oo gittim adaya, elmaslar, elmaslar, kemikler. Yani öyle gelmezsek bir daha.
<laughs> Dur şuradan bir adayı bir kırayım da.
Yani bir daha öyle gelmezsek.
Aa piramitmiş bu. O zaman
Aferin. Aferin. E ha. Yapma. Yapma. Hayır. Hayır ya. Ya bana bakıyor oradan bir de.
bir de mazlum mazlum bana bakıyor. Oğlum o sıfatla ben seni ciddiye alamıyorum biliyor musun şu an?
<chuckles>
<laughs> Çok geri...
Ya ama insan yapmaz ya. Ayıp ayıp.
Ya çok salakça bir ifadeyle bakıyorsun bir de bana o karakterde.
Yani. Tabii.
İstesen, istesen de ciddiye alamıyorum zaten. Oğlum burada her gün niye ambulans geçip duruyor? Belalı mahallede oturuyorum kızım, anlasana.
<chuckles>
<laughs> Ay ay. Oğlum ben kaç defa öldüm?
Ah, bilmiyorum, sayamıyorum artık. Ya!
<laughs>
Ben de diyorum bir şey kır. Oğlum orayı ben kırmadım biliyor musun? Dur. Bak. Baktım böyle, tamam mı? Oğlum ben burayı kırmadım, kim kırdı dedim. Böyle sen fark ettim, kaçmaya çalışıyorum geri geri, sen vardın.
Gel buradan gidelim şimdi. He?
Ha elma.
Elmas balta mı yaptım manyak? Parabol geldi galiba sana. Ya oğlum artık düşürme beni. Bütün aşağı düşmekle geçti.
Benim için de aynı. Hayır. Ha.
<laughs> Ben vurmam oğlum, ben vurmam.
Ya se vurmam diyor bir de. Aa.
Ne oldu?
Oğlum iskelet ata binmiş lan şurada. Gel gel.
N- nerede?
Oğlum bu, bu şu oğlum bu adalar kocaman, baksana şu adaya, şu adaya. Şu iki adaya baksana.
Nerede iskelet? İskelet nerede ata binmiş?
Sağda. Sağda oğlum. Böyle.
Oğlum iskelet ata binmemiş lan.
Oğlum beni ben görmüyorum ki. Gözüm kör benim zaten.
O zaman niye abi binmiş diyor?
Oğlum at var, iskelet var.
<laughs>
At, iskelet, iskelet ata binmiş oluyor yani.
At var, iskelet var. Neye bakıyor anam?
Yalnız elmas var mı hocam orada?
Var var. Gel kır bak. <laughs>
Evet. Aa.
Hop hop. Ben yukarıdan bakarım buna anca.
Aynen, yukarıdan çıkalım da öyle bakalım.
Demir var. Şöyle.
Aa, oğlum öyle yapma ama öyle. Hah. Ayıp yani. Oğlum burada hiçbir şey yok ha, ben sana söyleyeyim.
Tamam. Obsidyen.
Sadece lav. Burada var ya, sadece lav var. Dur bak. Bak bak bak. Bana bak, bana bak, bak bana bak, bana bak.
Neredesin?
Bana bak.
Ha?
Bak buradan oraya boostlarsan beni karşı adaya tak diye atlarım.
Harbi mi?
Alttaki bak, alttaki adayı görüyor musun bak?
Tamam hadi atla.
Heh. bir, iki, üç. Ah be oğlum, yakındı. Yakındı.
Çok çok yakın gittim biliyor musun?
Vallahi çok yakın gittim.
Gözümde gördüm de. Hüseyin gel şimdi sana bir hareket öğreteceğim. Bizim burada bana M L G'ci Faruk derler.
Ha.
Adam oraya atladı direkt. Oğlum ne var? Ne işin var?
<laughs>
Ne işin var orada senin gözün? Abi yani orada ne işin olabilir? Direkt lav yani ada.
Oğlum ne bileyim harbiden. Benim burada ne işim var?
Dur bir su- şey yapayım buraya. Suya çevireyim bakayım ne varmış burada.
Ha.
Belki sandık mandık çıkar. Hiçbir şey yok.
Aa oğlum elmas kazman olmasa var şey yapacaktım ha. Obsidyen kırıp üstüne koyacaktım, kalacaktın yarım saat öyle de. Bizim hayalimiz vardı.
Şimdi Hüseyin bak bana iyice.
Ya oğlum bunda ne var ki Allah, ben yine ölmeyeceğim ki. Oğlum ölmüyordum ki zaten.
Ben riske atmak istemedim.
Abi ölebilirim şimdi.
Salın lan çocuğu. Al lan. Ya geri zekalı. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Ha pardon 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 pardon.
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Ama ölmedi.
Bunları alalım.
Aa inek. Yani mesela şimdi bu ortayı niye kırıyorsun? Bana bana bunu açıkla, niye niye niye?
Güzel gözüküyor.
Ha. Peki.
Şimdi bak. Bizim ada nerede?
Bizim ada şu üstte oğlum. Buraya hiç, hiçbir türlü gidemeyiz ki.
Ya <laughs> ben ona nasıl yedim onu ya?
<laughs> Oğlum her türlü... Aa, benle aynı dünyada yaşamak istemiyor musun?
Aa, lan ilk defa öyle bir ölüm gördüm biliyor musun?
Aa işte. Biz ilklerin adamıyız.
Gel bakayım buradaki adaya da gidelim. Tek tek inceleyelim.
Bak bak o aynen o ada çok büyük ya. Ben sana söyleyeyim. Güzel olabilir.
Neredeki adayı diyorsun sen?
Şu.
Ha sen onu mu diyorsun?
Ha oğlum köylü var. Köy var orada köy.
Ben aşağıdakini diyordum.
Ya oğlum sana kolay gelsin.
Oğlum gelsene buraya. Gel gel, kum da koydum.
Dur geleceğim.
Kum da koydum gel.
Geleceğim geleceğim geleceğim. Önce şuraya yol yapayım.
Şu kumu tutturabilir misin sen?
Tuttururuz orada. Problem yok.
Sen o kumu nah tuttur.
Her türlü şeyi tuttururum ben. Ama önce oraya gitmem lazım. Ha tamam buradan atlayabiliyorum ha. Kumu tuttururum oğlum. Ne var ki onda ya?
<laughs>
Allah Allah. Ben ölmedim yani. Sen sonuca bak.
Otur çaktım.
Öyle kır da öl.
Gel gel, bura temiz gibi.
<laughs> Bayağı temiz. Hayır. Hayır. Söyleyeyim mi? Sıkıştım. İskelete de bakıştım.
Creeper'la da ben beraber uçurdu aşağı.
Çektim mi böyle önünde önüne sıkıştım böyle. Çekti bana silahı. Vurdu yani. Dedim yapma.
<laughs> Sonra dedi herkes öldürür sevdiğini.
Aynen öyle dedi. Oğlum orada bir şey yok galiba. Ben direkt köy yerine geçeceğim.
<laughs> Dur ben de geliyorum o zaman. Şimdi sen neredesin? Hüseyin Emir? Neredesin?
Görmüyor musun beni?
Hayır.
Oğlum baksana köy tarafına.
<laughs> Ya oğlum ya o sıfatla sen kamufle olmuş.
<laughs>
Köylülerle çok uyumlu gözüküyor biliyor musun bu arada?
Vallahi mı?
Ten rengi çok uyumlu. Burası düzgün gibi bu ada hiç olmazsa.
Oğlum yok mu demircisi ya bu adam? Oğlum köylü var la, köy var.
O demirci yerine ay neler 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 buldum.
Ne var orada? Ne var? Ne var? Şş, söyle ne var?
Bilemiyorum, bilemiyorum.
Konuş ne var?
Yürü git.
Yalnız öyle vurmazsak.
Hayır.
O neydi oğlum?
<laughs>
O neydi? Oğlum bir anda uçuyorsun sandım.
Köylü
Ne oldu öyle?
Köylüye geçirdim kazara ben ya orada <laughs> galiba.
Ha. Galiba.
Ben zümrüt ve elmas buldum orada.
Aa.
Kaç elmas bulmuşum? dokuz elmas.
Kaç? Ne? İşte bak ben bu olaydan sonra ne yaparım biliyor musun?
Gelirim.
Ben ne yaparım biliyor musun?
Oo bir şey değil mi? Baya sağlam oldu. Sandığa koydum bu arada, ben olsun. <laughs>
Lan oğlum saldırsana ona. Beni kovalıyor. Oğlum şuna bak. Lan E'den bir çık. Oğlum yarım saattir bekliyorsun hala bana saldırıyor ya.
Adam bir de bana sarıldı böyle bir kardeşim.
Evet sarıldı sana.
Ay, adam bile anladı dedi bu çocuk da olmaz.
Yok yok olur bende de.
Şimdi buraya gittik.
Ya bak fakir fakir altın falan yapmış.
Ne?
Allah'ım ya.
Lan elmas zırh mı yaptın?
Fakir misin oğlum sen ha? Bak nasıl geliyor sana bir de. <laughs> <laughs>
Ya yürü git evladım, sapık mısın? Hani çıkamıyor bu.
Kaç koruman var?
Ha çıkıyor.
Oğlum ölmüyor ki. Kaç koruman var?
Ee, iki, dört, altı, beş buçuk.
iki, dört, altı, yedi.
Gelsene sıkıyorsun ha? Ha?
Ya ne yapacaksın ha? Ha?
Götüne şamarı yersin böyle. Oo! Daha ne istersin? Daha ne istersin?
Gelsene buraya sen. <laughs> Oğlum oraya gelirim sonra kendim aşağı düşerim. Yani ikimiz her türlü öleceğiz ki öyle gidince.
Bana fark etmez güzelim.
Hadi. Ha, bekliyorum. Hadi nasıl geleceğim? Mesela yukarı nasıl çıkacağım? Bekliyoruz hadi.
Odunum var.
Çık. Çık. Çıkarken öldürürüm ki seni. Çık. Gelme. Hadi çık oradan. Heh. Akıl oyunları yapacağım ki sana şimdi. Gel bakayım. Oğlum, bu neydi şimdi? <laughs> Yani
<laughs> Korktum.
oğlum bu ne ya?
Korktum.
Hani odun koyunca sanki var ya kenarına obsidian koy. Yarım saat kırarım böyle. Odun koymuş geçemeyeceğim falan sanıyor.
Sana yemin ediyorum.
Nasıl bir kafa oğlum bu?
Yemin ediyorum korktum. Beklemiyordum o kadar hızlı gelmeni.
Oy!
Oha!
Gelme.
Oh, hareket yaptı.
Gelme. Gelme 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 gelme.
Lan başka zaman beceremezsin. Şimdi yapacağını tuttu biliyor musun?
Ha, vallahi tuttu.
Oğlum vurma vurma <laughs> yeter.
Ha vurmayayım, tamam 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 vurmayayım.
Ay sandık. <laughs>
O ne?
Keskinlik beş.
Allah Allah. Kaç vuruyor?
<laughs> Tek atıyor.
Oğlum onda knockback de varmış ki.
Evet bilerek söylemedim yoksa kenara saklanmazdım.
Ya Allah'ım yok kenara saklanmazdın, yok şunu yapmazdın.
Bence eğlenceli. Ee, şimdi şu adaya bir gideyim bakayım. Ama ben de blok kalmamış. Demir bloktan mı yol yapsam ne yapsam?
Ha, blok kalmadıysa öldürmeye geliyorum aslan. Gel buraya.
Aslan parçası. Senin deden de çok şikayetçi olurdu benden.
Oğlum nasıl öldürürüm ki seni?
Öldüremezsin artık.
Öldürürüm.
Öldüremezsin.
Öldür.
Şansını zorlama bence.
Nesine?
Senin neyin eksik?
Kılıç.
Adamın vizyonu o kadar kötü ki. Adama gerçek hayatta bir şey alacağım anlamında dedim.
Ha ha.
Adam gitti oyundakini söyledi ya.
Ha.
Senin biz bir vizyon testine sokalım ya. Yok artık.
Hadi hadi. Öylesine girek o zaman, hadi hadi. Bekliyorum seni.
<laughs>
<laughs> Ne ne ne?
Kapamış kendini. Kapamış kendini.
Kapamadım oğlum. Gelsen göreceğiz zaten. Kapalı falan değilim. Oğlum bir dur ama. Lan oğlum. Öyle bir ya öyle bir şey yok. Daha başlama, daha başlamadı. Sen öyle öyle bir anda geldin ki.
Ay, yürü git.
Dur geliyorum.
Yürü git. Öbür adaya gideceğim diye burada odun toplamaya çalışıyorum bekle.
Hayır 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 oğlum öyle bir şey yok. Sen neredesin hala, aşağıda mısın? Orada mısın?
Yep.
Ha. Bak bekliyorum bak. Geleceğim şimdi oraya, tamam mı bak. Ha, yukarı çıkıyorsun. Dur tamam o da olur. Dur bekle ama bekle bak. Ben dediğimde başla. Ben de bir sakin ol. Tamam mı? Ben dediğimde başla.
Bunun, el, bunun elinde bir şey var belli ki.
<laughs> Ne alaka?
Hani kalkanı var değil mi lan?
Başladı. Başladı.
Kesin kalkan yaptı. Ya oha ya.
<laughs> Hadi bakayım. Hadi.
Hile yaptı ya.
Bu kadar.
Game mode açtı. Lan oğlum.
Ha, yapacak bir şey yok. Sonuç olarak sonuç olarak kazandım.
Survival. Survival oynuyoruz burada.
Sen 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 kardeşim sen kazandın mı kazanmadın mı ona bak.
Karaktersiz. Oo, bu da amma hileci olmuş. <laughs> Salak.
Olmadı.
Ulan hareketsiz halim bile seni yeniyor.
Olmadı.
Ya oğlum bak, adam gitti videoda hile yaptı ya.
Yok, yendim.
Ya git ağlama ya.
Ama yendim.
Gel lan köprüde köprüde adam gibi versus.
Almış. Aa, hayır hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Zın, zın, koş- Kaçarım ki kaçarım ki sen kimsin? Kaçarım ki.
Sen buradan nah kaçarsın.
Kaçarım. Kaçarım ki.
Oğlum fizik dersi hiç mi almadın?
Almadım. Hayır. Hayır yapma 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 dur, vurma tamam bir dur vurma bir dur <laughs> ama vurma ya.
Canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.